Pilot olmak için çeşitli aşamalar var. Bunlardan ilk öncesi en temeli dediğimiz sağlık aşaması. Ee, havacılıkta belli kategorilerde sağlık lisansı almamız gerekiyor. Sağlık lisanslarımız Class bir, Class iki, Class üç diye adlandırılıyor. Sıcak hava balonunda sağlık lisansları Class ikidir. Class iki sağlık lisansını alan e, öğrencilerimiz daha sonra bölgede faaliyet gösteren özel eğitim kuruluşlarına başvurarak eğitimlerini almaya başlıyor. Eğitimler kademeli olarak teorik ve uygulamalı şeklinde değişiyor. Bunlar bir ay e, teorik, altı aya yakında uygulamalı olarak eğitim alıyoruz. Toplam süremiz ise e, hani hava şartları ve iklim şartlarını değerlendirecek olursak yedi ay gibi bir akış zaman alıyor. Bu süre zarfında e, balon pilotu olan arkadaşlar ilk önce e, B P L dediğimiz hususi balon pilot lisansını alıyor. Bu hususi balon pilot lisansı sadece kendi küçük balonlarla, belli bir metreküp altındaki balonlarla uçabileceği sıcak hava balonları. Daha sonra ise belli kategorilerde, belli balonlarda uçuşlarını gerçekleştirerek, kategori kategori geçişlerini sağlayarak e, en üst kategoriye kadar çıkabiliyorlar. Bunlar da tecrübeli ve kontrol pilotlarının kontrolünü ettikten sonra kategorilerine geçiş yapıyorlar. Bir e, ticari pilotu olabilmek için, yani tecrübeli bir ticari pilotu olabilmek için ortalama iki yıl, üç yıl gibi e, normal şartlarda bir süreç lazım. Yani her türlü hava şartlarını görmek, iklim şartlarını görmek, bu süreçler önemli. E, havacılıkta olduğu gibi her hava aracının bir riski vardır ama diyebiliriz ki sıcak hava balonu dünya genelinde en güvenli hava araçlarından bir tanesidir. Bu hava araçlarının kendine özgü bakım kuruluşlarına bağlı olduğu bakımları vardır. Örnek veriyorum, sıcak hava balonlarında yüz saatlik yıllık yıllık bakımları vardır. Bu bakımlar e, yetkili bakım kuruluşları tarafından kontrol edilerek ve denetlenerek balonların uçuşa elverişli hale getirilip uçmalarını sağlıyor. Riskler ise e, minimum düzeyde olduğu için genellikle e, şöyle söyleyebiliriz. Telsiz konuşmalarıyla, hava bandı dediğimiz pilotlar arasındaki koordineli konuşmayla genellikle bu risk minimize edilerek minimum seviyeye düşürülüyor. Ticari uçuşa geçebilmek için maksimum üç yüz saatlik bir tecrübe lazım. Yani kategori kategori geçtikten sonra ticari uçuş tecrübesini kazanmış oluyor. Bu büyük balonlar için. Küçük balonlar için örnek veriyorum. E, belli bir metreküp altındaki balonlar için elli saat uçtuktan sonra kontrol tahdit dediğimiz kontrol pilotuyla uçuşunu gerçekleştirdikten sonra, B P L lisansını aldıktan sonra ticari uçuşlarını gerçekleştirebilir. Ama aldığı kategori grubunda uçabilir. Diğer kategori balonlarında uçamaz.
İyice. Camiye çarpacaklar.
Çarpmaz ya.
Görüyor onlar onu.
Bizi görüyorlardır. Elit. Eli delim.
Heh.
Hii.
Aha çarptı camının şeyine bak.
He, ha. Dedi mi lan?
Dedi eğdi bile baksana.
Hmm, dedim ben sana camiye çarpacak diye.
İyi ki yırtılmadı.
Hmm.
Hadi Allah korudu.
La balon kazası la. Vallahi la. Bir şey olmaz ya, düşmez o, bir şey olmaz. Sepeti vurdu sadece. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Yok düşmez, bir şey olmaz, sepeti vurdu o. Eyvah eyvah eyvah, balon gitti.
Оп, вылетает. Не знаю, но могут быть проблемы. Ого. Все. Надо запомнить, с каким не садиться.
Tamam. Merhabalar, hoş geldiniz. Royal Balon'da çalışan e, Kemal Söyler ben. E, öncelikle bugün kalkış alanımız Kızılçukur. Rüzgar böyle köy içine aldığı için ve sakin olduğu için buraya tercih ettik. E, daha çok sakin havalarda uçuş oluyor. on knot'un üzerinde uçuş, balon uçuşları olmuyor. Çünkü balon rüzgara tabi bir araç olduğu için genellikle e, yönümüz, daire şeyimiz yok. E, sadece sağ ve sol e, döndürebiliyoruz ve yukarı aşağı.